Abi B G de valla engel atmış ya bana. Gördüm onu çok.
Valla.
Hmm.
Ne?
Engel atmış. Bilmiyorum ya, ben Sude Belkıs olayına yordum. Şey de olabilir. Mil
Bana da şey dedi, bu şurada pazarda satılıyor mu dedi.
Sen de şey deseydin, milletin maaşından e, para çalan çocuğu yanımda barındırmıyorum en azından. Hakkıyla kaliteli iş yapıyorum deseydin.
Haydi.
Öyle deseydin dayı.
Haydi.
Şey deseydin ya da deprem zamanı enkazın altındakileri telefonla arayıp taşak geçen ekipten insanları ekibimde barındırmıyorum. Ben direkt onları avlıyorum, davalık ediyorum deseydin.
Haydi.
Yapmadı mı? Yani ne yanındaki çocuğun ne olduğunu insanlar bilmiyor bu arada.
Haydi.
Dayı ne bok olduğunu bilmiyor insanlar onun o yayın yanındakinin. Ben söyleyeyim sana açık açık.
Bilmiyorlar mı de, şeyi, Deha'yı?
Yok, bilmiyorlar.
Oğlum adamın şarkısı var, Deha ile C C paraları katla diye.
Dayı böyle millet gerçekten o kadar çifte standart var ki.
Deha'yı neyi kat?
O kadar çifte standart ki. Yani yanında barındırdığı eleman terörist ayarında bir eleman, anladın mı? Ona gelince yani böyle abi bilmiyordum işte barındırdı, yok tanımıyorum ben onu, bizim çocuklar çağırmış falan oluyor.
Öyle mi?
Aynen öyle, siktir ettiler, konuyu kapattılar.
Gerçekten Deha'yı tanımadıklarını mı söylüyorlar?
Öyle söylediler.
Kim?
Lan bunlar deprem zamanı insanlar aradı. Bundan daha kansız hareket olabilir mi?
Kim söyledi bunu ya?
Berkcanlar.
Yani Çağrı'nın tanımamasını belki biraz anlarım da Berkcan...
Yo, Çağrı'nın ben tanımadığına eminim. Ama sen ekibinin getirdiği adamı nasıl tanımıyorsun ya?
Ben Çağrı'nı... Ya siktirsin işte. Bunu yiyen varsa dayı. Köprü.
Acayip sinirliyim dayı. Bunlar insanlara neler yaptı yani. <sighs>
Benim bir köprü var.
Sana şey mi diyor? Bu şurada pazarda satılıyor mu lafı mı yapıyor?
Ha bana öyle yazdı. Pazarda satılıyor.
Utanmıyor mu ya? Yani harbi insan birine laf ederken önce bir kendine döner bakar amına koyayım ya.
Dayı cevabım vardı da işte ben e, şey birisi değilim ya. Öyle diyeyim.
Çağrı'yla olan yayında sponsorumuz geldi diyorlar Deha gelince. Oğlum milletin öğren ya öğretmenlerin falan böyle kartlarından para çalıp zengin olan biri mi sponsormuş?
İnsanların evine polis, itfaiye yollayıp insanları sürekli darlayıp yapabilecekleri bütün eziyeti yapan insanlar mı yani? Bu en iğrenç tayfa lan bunlar. Depremin ya deprem zamanı enkazın altındaki insanları arayıp dalga geçti bunlar.
Evet, bu tayfa bu arada. Deha'nın tayfa.
Berkcan da tanımıyor muymuş? Niye Berkcan'ın ekibinden adam şey diyor o zaman? Ee, bu da işte sponsorumuz. Aynen kanka, bilmiyorsunuz. Vallahi böyle insanlar başkasına laf ederken önce dönüp kendine bakacak, sonra bu gücü bulacak yani kendinde. <clears throat> Almadı arkadaşlar. Ceza meza yani ee, sanmıyorum. Bilmeyen adamların sarılışına bak.
Ne haber?
Çağrı. Çağrı, ben de memnun oldum. Memnun oldum.
Ne yapıyorsun lan?
Memnun oldum.
Vada!
Memnun oldum Çağrı. Çağrı.
Gang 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 gang!
Memnun oldum bro, memnun oldum. E yeni proje dinliyoruz gibi sanki.
Geldim işte. Aynen. Bir dakika dur. Burası
Şimdi burada
Gırpav lütfen. Lütfen. Lütfen ya.
Deha Tuzcu nerede ya?
Lütfen
Çağrı'yı da soktuğu duruma bakar mısın oğlum? Siklememezlikten. Yani bir insanın kariyerini etkileyebilecek bir aptallık ha bu. Onu söyleyeyim. Adam senin evine konsept yapıp gelecek, gezecek bilmem ne. Yani böyle bombok bir ortam, saçma sapan mevzular. İnsanı da misal yani orada content çekmeye gelen Çağrı'yı da zor durumda bırakıyorsun. Saçma sapan bir mevzu, anladın mı?
lütfen, lütfen, lütfen.
Gırpav. Abi o yazmış, ben yazmadım.
Evde yaz. Kanka, kanka, a- kanka lütfen annene söyle bunları paylaştırtmasın sana.
Hayır, ben yazmadım ya.
Yatırımcımız geldi.
Peki ben bir şey soracağım M G.
Ya.
Bu kadar birbirinden farklı görünen insanları sen nereden buldunuz birbirinizi? Ben onu anlayamadım.
Önce dönüp bir kendine bakacak yani Berkcan.
<clears throat> Hasan aslanım kadraja sokmuyor. <laughs> Kadrajdan çıkarmış aslan. Yani burada tamamen e, aynen kanka tanımıyorsun. Senin evine, ofisine gelecek adamı. Sarıldığın adamı tanımıyorsun. Aynen. Dediğim gibi bu arada bunları söylemek nefretten başka bir sikim de getirmiyor. <clears throat> Devam.
Hemen bakıyorum.
Dayı şimdi fark ettim, beni de bloklamış.
Öyle mi?
Evet evet beni bloklamış P G.
Ben sana hatırlıyor musun? Ben sana bir şey demiştim. Sen böyle bu tarz insanlara fazla kredi veriyorsun. Yani çok altı boş, çok saçma sapan. Mesela bu hani influencer camiasını konuşuyoruz. Bunların hiçbiri Delimine'nin tırnağı etmez, sana söyleyeyim. Ben oturdum o adamla. Muhabbet ettiğim bir şeyler yedik içtik Red Bull zamanı. Ben sana söyledim yani bunu. Saçma sapan insanlar yani bunlar. Sana böyle e, yok o pazar malı mı şu mu bu mu şey yapan mavarası vuran adamın kendi hayatına bir bak. Utanmıyorlar yani. Ben acayip sinir oluyorum böyle muhabbetlere.
İstediğin gibi R G B
Tabii ki çağrıyı çok zordur. Oğlum bu bir insan orada bu arada ne bok yendiği de belli değil o ortamda. Sana content çekmeye gelmiş. Acayip zor durumda bırakmak o insan, anladın mı? Şöyle saçma sapan bir şeyle.
Dayı bu arada ben Berkcan'a ne yaptığımı bilmiyorum ha. Vallahi bilmiyorum.
Kanka. Kondom ne kanki, içeyim mi ben bunu?
Ya ne yapmış olabilirsin?
Bilmiyorum yani. Yani bir sonraki para kaynağı e, neydi o kız? Neydi kızın adı ya?
Ne?
Belkıs'tı da ona işte blok mu, kok blok mu olduk?
Ben sana ne yaptım?
Ne olduk bilmiyorum.
Ne
İşte biz bir tık onun kariyerini şey yaptık ya. Gerçi biz verdik aslında ya kariyeri de. Bayağı destekledik çünkü.
Verdiğimiz, verdiğimizi geri almış olduk kardeşim.
Evet. Dayı tanımadığı adamların iki hesabını da takip ediyor. Ona ne avradı.
Haydi. Bir S S var mı?
Var var atıyorum. Tanımıyormuş.
Ben baktığım yok.
Kanka hiç tanımıyorum.
Bakayım.
Sadece Priv'ini, düz hesabını, Twitter'ını, TikTok'unu ve Snapchat'ten karşılıklı Xbox'tan adleştik bir de. Bu kadar.
Ya dayı. Tamam işte ya, Berkcan da yolunu bulmuş. Pazarda karşılaşırsa akladığı paralarla bizim Bushido'yu alsın. Helaldir.
<clears throat>
Buyursun alsın. Dayı bu dümdüz para aklamadır bu arada. Onu da söyleyeyim yani.
Ne kim kime sponsor oluyor dayı? Kim kime fonluyor? Ne parayla fonluyorlar?
Yani orada işte illegal parayı bir şekilde böyle yatırımcı olarak gösterip aklarsın işte, bu para aklamaktır.
Aynen öyle.
Para aklamanın tek
Dayı bunu bu adam bütün milli değerlere sövdü. Depremin işte deprem zamanı yaptığını biliyoruz. Yapmadığı pislik kalmadı. Niye yakalanmıyor bu adam? Nasıl Türkiye'de yani yaka paça alınması gerekmiyor mu bu elemanın? Bunlar nasıl yanında barındırıyor bunu? Ben anlamıyorum.
O zaman yani Deha'nın ııı, C C ile hırsızlıkla, çalıntı kredi kartıyla yaptığı parayı Berkcan Güven müzikle aklıyor mu? O sırada da işte üç beş, üç beş tane çocuğa da işte orada yatırım yapıp işte bir şey prodüksiyon yapıyorlar o paralarla, bir kısmıyla.
Bakılsın. Bak
Ondan sonra onların da tutarsa yaptıkları iş, onu, o da kolay bu arada. O da kolay. E, P K K'lı çetelerin Avrupa'da kurdukları dinleme bot sistemleri var.
evet.
Onlara veriyorsun P K K aracılığıyla parayı. Bir kısmını da P K K'ya veriyorsun. Dinlenmelerini Spotify'da zıplatıyorsun abi. Bu kanıtlanmış bir şey bu arada. Ha, götten sıkmıyorum.
Evet.
Spotify botlarına veriyorsun. Bir kısmı da P K K'ya gidiyor. Ha, tamam kral. Güzel iş.
Ben çok sinirliyim ya. Bu mevzu var ya. Yani
Güzel iş dayı.
utanmıyorlar yani. Harbi şuna utanmıyorlar bir de ya.
Vallahi hype istemeden bir e, aklama anı deşifremiş etmiş mi olmuş? <laughs> Gerçekten öyle bu arada. Çok düşünmeye gerek yok. Hayırlı işler deriz kardeşim, ne yapalım? Beni bloklaması yerinde olmuş yani. Ben çünkü böyle şeylere sessiz kalamam.
Yo bunu kişisel bu bu işi dayı hani tanımıyorum etmiyorum yalanı da ortaya çıktı. Bu işi kişisel algılayıp bu işi bitirmek lazım yani sonuna gidip. Her zamanki gibi.
Oo, bir video daha mı geliyor? Efe kızmasın.
Dayı yapıştır. Dayı bunu hemen yap. Hiç bekleme.
Dayı Efe kızıyor gibi dayı.
Efe kızmaz dayı. Senden arkadaşın olarak ricam. Ya bunu ben tweet atsam görecek dayı üç yüz beş yüz bin kişi ama önemsenmeyecek. Yap bu işi bitir.
Vay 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 vay.
Çok sinirlendim ya. Vallahi bak.
Efe utancından ekrana bakamıyor dayıço.
Efe dışarı bakıyor direkt. Batu da dışarı bakıyor.
Valla ben Berkcan'ın annesini çok severim. Ciddi söylüyorum bunu. Ee, bizim Alfred'le kötü zamanlarımızda işte hep mesaj attı.
Hı hı.
Halimi vaktimi sordu. İşte iyi dileklerini iletti, dualar etti falan filan. O yüzden Berkcan'a fazla iyileşmiyordum. Ama bu blok olayı canımı sıktı ya.
Mesele blok da değil dayı. Yani tamam, sevmedi fikirlerimizi. Bir yerde tersleştik. Böyle bir adamı ben tanımıyorum deyip yalanının ortaya çıkması apayrı bir mevzu. Ekstra, anladın mı? Tanımıyorum ben. Hadi geçti, tanımıyorsun aynen. Adam yani karşındaki adam inanılmaz sıkıntılı bir eleman yani. Bulduğun yerde
Tanımıyorduk abi. Bizim çocuklar getirmiş. Ben sadece priv hesabını takip ediyorum. Bir de normal hesabını. Tanımam etmem. Dayısı ben bilmem. Ah. Biz kötüyüz aynen. Bir de geçen ay dayı
evet.
bu Berkcan artık ne içti ne kullandı bilmiyorum.
Hı.
Twitter'a girdi. İşte özür dilerim Jahrein. Senin istediğin gibi biri olamadım.
Ne?
Jahrein seni eskiden severdim falan diye tweetler attı böyle. Cidden bu arada.
Ne diyorsun ya?
Evet evet. Sonra kime sövdü? Batshuayi'ye falan sövdü. Sonra sildi tweetleri. Yemin ediyorum yaşandı bu. Zeynep Bastık'a sövdü. Batshuayi'ye sövdü. Benden özür diledi. Senin gibi biri olamadım, özür dilerim. Sonra da Jahrein'i eskiden severdim yazmış. Ben de alıntılayıp şey dedim. Ah be abi dedim. Ben seni her halinle seviyorum falan. Yine alttan alıyorum yani, anladın mı? Garip. Evet evet, hatta Batshuayi linçi yedi. Fenerlilerden mi ne öyle bir linç yedi. Garip.
<laughs>
Ben o gün sana kızmıştım lordum alttan alma durumuna. Ya ben insanları alttan alıyorum bu arada sıklıkla. Bunu hiç kimse fark etmiyor ama Erlik'i mesela sık sık alttan alıyorum. Alper Conga'yı alttan alıyorum. Alıyorum yani alttan. Ya durduk yere insanları kırma taraftarı değilim. Dayı.
Sinirlendim dayı ya. Kontrolü kaybettim yayında gerçekten şu olayda.
Ne oluyor dayı?
Sinirlendim mevzuya ya. Tweet atacağım. Acayip böyle şeylendim.
Dayı sakin ol.
Dayı o deprem zamanı enkaz olayını unutamıyorum yani. O benim iz dinlediğim en korkunç, beni bir de biz yayında yaşadık.
Evet, yaptılar bunu.
Her şeyimizi verdik o zaman. Yani böyle insanların var olabilmesi beni sınırıma zorluyor, anladın mı? Harbiden <laughs> limitindeyim yani. Attım tweet, dayanamadım.
Dayı.
Efe de atacak birazdan.
Dayı Efe, Efe ne diyor bu işe?
Efe Efe'yi çok seviyorum. Umarım küsmez bize ya. Vallahi çok iyi adam. Beni de çok sever. <laughs> Adamın da can dostu yani bu arada <laughs> meselede. Burada sırf Berkcan'ın bu arkadaşlar yüzünden Efe uzun zamandır onunla konuşmuyor. Bilmiyorum. Attım dayı, dayanamadım ya.
Çomço.
Evet, aynen öyle abi. Aynen. İkili standart her yerde var. Herkese karşı bu yapılıyor yani. Dediğim gibi bunu bunu gün yüzüne çıkarmak daha fazla sorun veya dayı seni yayıncılığımın son bir yılında harbi iyi anlıyorum ya.
Cam sünger donated elli Türk Lirası.
Doğrucu olan adamın anasını sikiyorlar. Ya mutsuzluk ve sorun dışında hiçbir şey getirmiyor doğrucu olmak.
Jaho ben de sana kızanlardan birisiyim. Abi ne bu Berkcan'a olan platonik aşkın Allah aşkına boş tipin biri salla gitsin.
Evet. İşte bir takipçilerin, seni seven, anlayan doğrucular etrafında oluyor o kadar.
Dayı bu şekercinin babası güçlü mafyalarının birinin içinde üst kademe biri, kesin bilgi.
Kim?
Abi yapacak bir şey yok yani.
Ne? Duymadım.
Babası bayağı mafya falan diyorlar.
Deha'nın mı?
Hı.
Hımm.
Arkadaşlar vallahi yani bunu açık söylüyorum. Neler oluyor yani? Doğruyu bunu söylediğin için mutsuzluk diyorum ya, hayatına yani neler geliyor, neler görüyoruz.
O P K K mevzusunda yani yaş- ben bir de yüzde birini yaşadım onun. Bir tane çok ağır tweet attım işte. Selahattin Demirtaş'ın o şey zamanı, olay dayıyla olay zamanı. Bir tane tweet attım. Sert bir tweetti. Bana gelen mailin adreste, yani burası senin adresin, böyle olacak, şöyle olacak. Anladın mı? Yani şikayet edemezsin abi. Her şeyi anonim yapıyorlar. Tüm tehditlere. Üzülmüyorum ya. Bu arada ben inanın yani böyle konuları falan aştım yani eski yaşadığım olaylarla. Ben sinirliyim sadece bu mevzuya. Şeye de sinirliyim yani. Doğrucu olunca da bir yarrak olmuyor, onu söyleyeyim size yani. Bir şey kazanmıyorsun doğrucu olunca. Böyle ben mesela çok uzun süredir bir iki aydır hiçbir şeye karışmıyorum farkınız, farkındaysanız hiç. Bir yerde yokum yani, hiçbir olaya da dahil olmuyorum. Çünkü yani hayatına çok fazla sıkıntı, nefret, senden daha çok nefret eden insan dışında hiçbir şey getirmiyor. E takılıyormuş bayağı orada. Onun stüdyo, Berkcan'ın stüdyo bro. Hani ilk kez denk gelmişti, tanımıyorlardı falan. Bu ne?
Bir saniye arkadaşlar.
Ha, senin numaranı panelden alıp seni mi aradılar?
Evet evet, Deha'nın kendisi aramıştı.
Alo.
Selamünaleyküm.
E canım bu saatte beni rahatsız ettiğin için bu açık numaranla seni ben savcılığa vermeyeyim mi şimdi?
Bu neydi? Frontier miydi bu oyun? Çok güzel bir oyundu bu ya.
Niye böyle yapıyorsun?
Ben seni rahatsız etmem ki abi.
E diyorsun, üç kere arıyorum beni bu saatte tanımadığım bir insan olarak. Bunun bir suç olduğunu bilmiyor musun?
Tamam abi, tanışalım diye aradım zaten.
Ha öyle mi?
Abi Atat T V atmışlar senin numaranı da.
Öyle mi?
Öyle abi ya.
Ha, nereye atmışlar?
Atat V kırk dörde atmışlar abi.
Öyle mi olup?
Vallahi öyle olmuş abi ya.
Hadi ya. E ne yapacağız?
Arkadaşlar vallahi rezalet ya. Vallahi rezalet ya.
İroni yapmayı, böyle rapçilerle dalga geçmeyi seviyorum. Fakat hani şu an o modda değilim ve inanın o moda giremediğim için sizleri de güldürmeye çalışmak biraz ne bileyim palyaçoluk gibi geldi. Yani içimden gelmedi. Dedim size biraz da olsa hani iyi taraftan bakmak istiyorum ve bana gelen bir videoyu da sizlere paylaşmak istiyorum. Şimdi bir ilk önce bir tekrardan bakalım bu olay ne yani.
Şu an neredesiniz?
Abi bunu dinleyemem ben tekrar.
Var falan filanlar. E haliyle olay Deha Tuzcu'ya sekti. Deha Tuzcu'yla da konuştum, muhabbet ettim. Dedim hani ne oluyor, ne bitiyor. Yani kendisinin de bayağı mesajlar gelmiş.
Yok ben izleyemeyeceğim ya. O video zaten beni bu kadar şey eden. P T S D durumuna sokan.
Çok acil dayı, çok acil donated elli Türk lirası.
Dayı Hack T V'nin şeyi yok mu?
Dayı çok acil bakman lazım, Jaho da hazır buradayken son
<laughs> Neyi?
İşte bize söylediler falan.
satırları oku kafi.
Oyun çıkacak diye. O videoyu bulabilir mi birisi ya?
Neyi?
Bulurlar şimdi ya.
Bunları demin inceledik ya dayı. Direkt gördük onlara, baktık yani.
Bukkake alt çizgi delisi donated elli Türk lirası. Sıkma canını, nefret de alsan ne olursa olsun bunların alayını sikeriz, ben sana kendimi adadım Alp canım, burada sana adanmış hayatlar var, ayaklanma başla.
Eyvallah dayıcığım. Oo, Kemal de mi takip ediyor bunu?
Ay O kaçırır mı? En sevdiği tipler bunlar. Para nerede? Kemal orada.
Ya bilinsin artık ya bunlar. Vallahi bak yordular yani.
Arkadaşlar, burası çok güzel bir yer.
<laughs> Bir tane kesin. Bak bir tane ölü çıkar bu arada. <laughs> Böyle hep bir tane ölü sekiyor ya orada. <laughs> Ölülerden de bir tane denk geliyor. Hiç sekmiyor. Ne atıyorsun Ebis bakayım. Oğlum önümde bu açık ya Ebis'cim. Burası çok güzel bir yer. Abi sizin terapiye ihtiyacınız var. Oğuz Sası izleyin, dramadan uzak yayınlar. Ne? O mevzuyu anlamıyor musun? Şimdi Jago bu işlere artık böyle thick skin denir ya.
Alkardiya donated elli Türk lirası. Abi yazmak istemedim ama yanlışım varsa düzelt, şakasız, ağır kitlendim. Ekibe bak, biri Almanya'da biji biji, diğeri T R'de belediye farmer birisi paraları.
Kimden bahsediyor anlamadım. Ee, bunlarla çarpışa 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 derisi kalınlaşmış. Yani böyle adamları nefreti çok iyi handle ediyor ama ben edemediğimi düşünüyorum ya. Yoruyor beni. Kendi hayatımda yani bir konuya dahil oluyorsun, bir yorum yapıyorsun, böyle saçma sapan bir sürü yorum görüyorsun. Ve umudun kırılıyor belli şeylerden.
Böyle ben artık bir de yoruldum yani. Çok dahil de olmuyorum bazı mevzulara. Uzaktayım, uzak kalmaya çalışıyorum ama böyle içime de s- ye- yani kendime yediremiyorum ama.
Yarrak tuzlamacı Donated elli Türk Lirası. Dayı dakika üç Şubat kırk yedi sonra üç nokta bir sekiz nokta üç dokuz.
Ne abi? Baktık ya onlara güzelim. Yediremiyorum, dahil oluyorum. Sonra sadece daha fazla nefret topluyorum ve abi susup kenara bana yıl- dokunmayan yılan bin yaşasın modunda herkes. Bak herkes. üç sıfır iki dört ne var abi burada? Bunu izledik abi demin, baktık bunlara. Yarrak tuzlamacı. Zaten Platform paylaşmış onları. Direkt o sahneleri. Sevgili yarrak tuzlamacı. Demin izledik. Bir gün önce takip etmiş yayınlar artık sarmıyor diyor adam. Kim diyor? Joga'yla, Joga kim ananı sikeyim? Joga'yla takılmaya başladığından beri yayınlar hiç keyif vermiyor dayı. Ben keyif alıyorum ama öyle düşün. Ben çok keyif alıyorum yani. Bu sen almayabilirsin ama j- ben keyif alıyorum. Joga'yla <laughs> Joga'yla yayın yapmak keyifli abi. <laughs> Joga ne? Amına kodum.